Ses 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pazartesi, Salı, Çarşamba. Ses deneme 1, 2, 3. Ses.
İyi mi böyle?
İyi efendim. Alıyorum şu an.
Meclis. Tamam mı? Canım dur, adam beyaz yapıyor. Simsiyah geçtim önüne. Tamam mı canım?
Bir daha yapayım ya.
Bir daha yap, siyah geldi önüne. Yalnız şeyde kara borsalar. Meclis kantininde yok onlar.
Sistemini kontrol. Ses.
Olacak hocam. Olacak. Bir de yapay zekayı katarsak değerlendirme de tam olur. Biz misyonu tamamlamış oluruz.
Evet arkadaşlar.
Fethi Fahri Kaya, Yükseköğretim ve Yurtdışı Eğitim Genel Müdürü.
Doçent Doktor Mustafa Otrar, Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürü.
Cengiz Mete, Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürü.
Gökhan Günyar, Bütçe Daire Başkanı.
Bircan Kolcu, Özel
Birim Başkanı.
Mustafa Nedim, Göçmen Seçme ve Yerleştirme Merkezi Strateji Daire Başkanı.
Burhan Kaya, Teftiş Kurulu Başkan Yardımcısı.
Davut Olgun, Strateji Geliştirme Başkanlığı Daire Başkanı.
Teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, şimdi de konuşmasını yapmak üzere Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'e söz veriyorum. Sayın Bakan, süreniz 30 dakikadır. Buyurun lütfen.
Plan ve Bütçe Komisyonumuzun çok değerli başkanı, değerli milletvekilleri, Milli Eğitim Bakanlığı 2022 yılı Sayıştay raporları üzerinde değerlendirme yapmak ve bakanlık faaliyetlerimiz ile hedeflerimiz hakkında bilgi vermek üzere huzurlarınızda bulunmaktayım. Bu vesileyle komisyonumuzun başkan ve tüm üyelerini saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce geçtiğimiz günlerde büyük bir coşkuyla 100. yılını kutladığımız Cumhuriyet Bayramımızı tebrik ederim.